Bayimiz olduğunuz andan itibaren hangi kazançları, hangi gelir kalemleri sizi bekliyor? Bunlara beraber bir bakalım. Direkt e-ticaret mağazalarımızın satış yetkilisi oluyorsunuz arkadaşlar. Resmi satış yetkilisi. Bu işi yapmak isteyenlere ve işletmelere, veya kişilere bayilik verebiliyorsunuz. Bunu kazanca çeviriyorsunuz. Biz buradaki e-ticaretten, yazılım satışından dönen ciromuzun %40'ını bayi kanalımıza kazanç olarak dağıtıyoruz arkadaşlar. Bunu göreceğiz. Net ciro üzerinden çok iyi bir gelir. Tedarikçi ekleyip piyasadaki ürün ve hizmetlere nasıl ortak olabileceğinizi ve şu an bu işin ne kadar önemli olduğunu anlatacağımız tedarikçi ekle bölümünde konuşacağız. Ve dünyada bir ilk satışını yapmış olduğunuz e-ticaret mağazaların cirolarından da gelir elde etmeye devam edeceğiniz mağazadan ciro ortaklığı geliri. Bunu da konuşacağız. Ve burada yükselmek isteyen, bu işi daha ciddi yapmak isteyen insanlar için yıldız bayi kazanç özelliğini de bugün tek tek konuşacağız size inşallah. Evet, ilk gelirle başlayalım arkadaşlar. Direkt bayi olduğunuz andan itibaren hem işletmelere hem de bireylere e-ticaret paketlerimizin satışını gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekleştirmiş olduğunuz bu paket satışlarında %40'a varan oranlarda satış geliri elde ediyorsunuz. Şu an e-ticaret paketlerimizin satış fiyatı arkadaşlar 25.000 TL. Yani bunu biz 10.000 TL'sini direkt satışlarda kazanç olarak dağıtıyoruz bayi kanalına. 25.000 TL ciroda 10.000 TL kazançtan bahsediyoruz. Çok ciddi bir rakam arkadaşlar bu. Herhangi bir şekilde giderine, şusuna busuna karışmadan net bu gelirleri elde ediyorsunuz. Satacağınız mağaza sayısında herhangi bir sınırlama var mı? Veya bölgesel bir sınırlama var mı? Yok arkadaşlar. Tüm dünya genelinde bizim e-ticaret mağazalarımızın satışını gerçekleştirebiliyorsunuz. Ne tür gelirler Ali Bey derseniz ayda 250.000 TL'leri gördük arkadaşlar. Yıllık bazda 1 milyon üzerinde TL kazanç elde eden bayiler oluşturmuş vaziyetteyiz artık. Bunu da göğsümüzü gere gere söyleyebiliyoruz çok rahatlıkla. Onun için bu iş böyle bir ek gelir falan olsun diye yapılmasından ziyade benim tavsiyem ana iş çok ciddi şekilde yapabileceğiniz bir iş olarak görmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ben bu işi yapabilir miyim? Yapabilirsiniz. Neden diyeceksiniz arkadaşlar? Çünkü işin çok büyük bir bölümünü biz gerçekleştiriyoruz. Bayinin buradaki asli görevi bu platformu daha çok kitleye ulaşmasıyla ilgili aracılık etmek. Yani burada işin ana kısımları nedir? E-ticaret yapmak isteyenlere stoksuz e-ticaret. Kim anlatıyor? Biz anlatıyoruz arkadaşlar. Bayilik yapmak isteyenlere bayiliği kim anlatıyor? Bugün olduğu gibi biz anlatıyoruz. Bu sistemlerin eğitimlerini kim veriyor? Şirket olarak biz veriyoruz. Peki bayi ne yapıyor o zaman burada? Bayi bu işi yapmak isteyen işletme ve firmalara ulaşarak, özellikle dijital dünyayı kullanarak birazdan değineceğim. Ben bu iş hakkında bilgi almak istiyorum diyenleri bizim toplantılarımıza yönlendirip ve onlara direkt bu konularla ilgili destek olmaktan ibaret. Onun için gerçekten para kazanmak isteyen herkes rahatlıkla yapabilir diyoruz.